Evet arkadaşlar, bugün de fıkralarla bomba bomba devam ediyoruz birlikteliğimize. Din dersinde öğretmen yeni başladığı sınıfında öğrenciyi kaldırmış. Adın ne senin evladım? Kevser öğretmenim. Ne güzel isim, oku bakalım Kevser suresini. Öğrenci sureyi ezbere okumuş. Aferin evladım, ağzına sağlık. Senin adın ne evladım? Fatih öğretmenim. Çok güzel isim, oku bakalım Fatiha suresini demiş. Öğrenci ezbere okumuş. Aferin evladım, ağzına sağlık. Öğretmen bir de bakmış, bir çocuk masanın altına saklanmaya çalışıyor. Evladım kalk kalk, adın ne senin? Yasin öğretmenim. Ama arkadaşlar bana kısacası Sübhaneke derler. Temel bir kıza aşık olmuş, aşkından şiir yazmış. Sabahları yemek yiyemiyorum çünkü seni düşünüyorum. Öğlenleri yemek yiyemiyorum çünkü yine seni düşünüyorum. Akşamları yemek yiyemiyorum çünkü yine seni düşünüyorum. Geceleri uyuyamıyorum çünkü açlıktan geberiyorum. Temel'e sormuşlar aşkı neye benzetirsin diye. O da mektup demiş. Niye mektup demişler? Temel de niye olacak? Önce yalarsın, sonra yazarsın, en sonunda postalarsın. Kocası devamlı iş saatinde olan bir kadın doğum yapar. Kocasına müjdeyi vermek için mesaj yazar. Kocacığım, çocuğumuz doğdu ama sütüm gelmediği için süt anne tuttum zenci bir kadını. O nedenle çocuğumuz şu anda zenci. Adam müjdeyi annesine vermek için yazar. Anneciğim, çocuğumuz doğdu ama eşimin sütü gelmediği için zenci bir anneye emzirmiş, o nedenle torunun zenci. Annenin oğluna mesajı. Oğlum, ben seni doğurduğumda sütüm gelmemişti. Ben de seni inek sütüyle büyütmüştüm. Şimdi anladım neden bu kadar öküzsün. Adamın biri hocaya rüyasını anlatmaya gitmiş. Hocam rüyamda deniz gördüm ama deniz mi desem, ırmak mı desem, akarsu mu desem. Biraz ileride de bir ev gördüm ama ev mi desem, yalı mı desem, konak mı desem. Az ileride de orman gördüm ama orman mı desem, yeşillik mi desem, ağaçlık mı desem. Şimdi sen bu rüyayı yorumla hocam demiş. Hoca da demiş ki Allah cezanı verecek ama bugün mü desem, yarın mı desem, öbür gün mü desem. Sizlere keyfe keder güzel bir şeyler paylaşmak istedim. Ne kadar başarılı olduk bilmiyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla Cenk Akman. Hoşça kalın.